Arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün kümelerde ara test onu çözeceğiz arkadaşlar. Birinci sorumuza bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bir denklik verilmiş. S B yirmi, S A fark B altı olarak verilmiş arkadaşlar. Bizden S A isteniyor. Şimdi arkadaşlar ben buraya üç x dediğimde S A kesişim B'ye üç x dediğimde B fark A ne olur arkadaşlar? iki x olur. Şimdi yazalım buraya. A kümemiz, B kümemiz. Yerine yerleştirelim arkadaşlar. A kesişim B'ye üç x dedik. B farkı A ne oldu arkadaşlar? iki x. Şimdi A fark B'ye de altı olarak verdik arkadaşlar. Bizden ne isteniyor? altı artı üç x. Yani kısacası x'i bulmamız gerekiyor arkadaşlar. X'i nasıl bulacağız? Burada B kümemiz beş x. Peki B kaç olarak verilmiş arkadaşlar bize? yirmi olarak verilmiş. Her tarafı beşe böldüğümde x eşittir dört sonucunu elde ederiz. Burada verilen yer, denklemde yerine koyduğumuzda arkadaşlar altı artı üç çarpı dörtten cevabımız ne olur arkadaşlar? on sekiz olur. Yani A kümemiz on sekiz elemanlıymış. İkinci sorumuz A kümemiz veriliyor arkadaşlar. Bizden öz alt kümesi isteniyor. Şimdi arkadaşlar x kare bir ile elli arasındaysa bir de dahil x'e vereceğimiz değerleri bulabiliriz. X ne olur arkadaşlar? bir olur, iki olur, üç olur, dört olur, beş olur, altı olur, yedi olur arkadaşlar. sekiz olmaz. Neden? sekizin karesi altmış dörttür. Ve arkadaşlar bunların negatifleri de olmaz çünkü x pozitif tam sayılarmış. Peki kaç elemanlı arkadaşlar şu an? yedi elemanlı. Bizden ne isteniyor? Öz alt kümesi. Öz alt kümesini nasıl buluyoruz arkadaşlar? iki üzeri n eksi bir. N kaç arkadaşlar? yedi. Yani iki üzeri yedi eksi birden sonucumuz nedir arkadaşlar? yüz yirmi yedidir. Denizli şıkkı. Üçüncü soruya bakıyoruz. A kümemiz verilmiş. A birleşim B verilmiş. A fark B verilmiş. Bizden B kümesi isteniyor. Bakıyoruz arkadaşlar, yazalım. A kümemiz, B kümemiz. Şimdi arkadaşlar A kümemiz verilmiş. A fark B de verilmiş. A fark B ne? A ile C. A kümemizde A, B, C olduğu için kesişimler nedir arkadaşlar? B'dir. B elemanı kesişim elemanıymış. Bizden A birleşim B de verilmiş. A'yı, B'yi ve C'yi kullandığımız için B fark A nedir arkadaşlar? D ve E'dir. O zaman B kümemiz ne oldu arkadaşlar? B, Bursa, Denizli ve Edirne oldu. Yani cevabımız Bursa şıkkı. Dördüncü sorumuz Z tam sayılar kümesini göstermek üzere arkadaşlar. Z tam sayılar kümemiz A, B ve Z'nin kesişimini soruyor. Şimdi arkadaşlar A ile B'nin kesişimi nedir arkadaşlar? En dar aralıktır. Peki burada en dar aralık nedir? Kök üçten kök yediye kadar olan kısımdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda da kök üçten kök yediye kadar olan aralık en dar aralığımız, güzel. Ve bize bunu tam sayılarla da kesiştirmemizi istiyor. Peki bu aralıkta hangi sayılarımız var arkadaşlar? Ee, iki var. Nereden biliyoruz arkadaşlar iki olduğunu? ikinin karesi ve üçün karesini aldığımızda ikinin karesi dört yapar. Kök üçün karesi de üç yapar. dört üçten büyük olduğu için bu aralıktadır arkadaşlar. Ve karesi ne olacak arkadaşlar? yediden küçük olacak. Bu sebeple sadece iki olur arkadaşlar. üçü verdiğimizde üç kök yediden büyük bir değerdir. Nereden anlıyoruz arkadaşlar? Yine karesini alıyoruz. Kök iki, kök yedinin karesi yedidir. üçün karesi dokuzdur arkadaşlar. Bu sebeple üçün daha büyük olduğunu anlıyoruz. Yani eleman sayımız ne oldu arkadaşlar? bir oldu. Yalnızca iki elemanımızdır arkadaşlar. Beşinci soruya bakıyoruz. A kümemiz verilmiş arkadaşlar. Kümesinin bir virgül beş kümesini kapsayan kaç tane alt kümesi vardır? Şimdi arkadaşlar bu demek oluyor ki alt kümelerinin içinde bir ile beş kesinlikle olacak arkadaşlar. O zaman bir ile beş kesinlikle olacaksa bunları direkt alıyorum. Kalan eleman sayımız nedir? üçtür. Yani iki üzeri n, yani iki üzeri üç. Buradan da cevabımız nedir arkadaşlar? sekiz. Arkadaşlar bu soruları Tammat matematik kitabımızdan kendimiz çözersek, mesela videoyu kapattıktan sonra kendimiz tekrardan bir uğraşırsak faydasını göreceğiz arkadaşlar. Veya çözdükten sonra videoları izlersek çok daha faydalı olacaktır. Kitap satış noktalarımıza tammat yayıncılık nokta com adresinden ulaşabiliriz arkadaşlar. Şimdi altıncı soruya geçiyoruz. A kümemiz evrensel kümenin alt kümesi. B kümemiz de evrensel kümenin alt kümesiymiş ve verilen bu ifadenin en sade hali isteniyor. Şimdi arkadaşlar evrensel küme ile B'nin tümleyeni kesiştirirsek küçük olan B'nin tümleyeni olduğu için buradan B'nin tümleyeni gelir. Birleşim. Şimdi bu kısma bakıyorum. A'nın tümleyeni fark B. Şurada yapalım arkadaşlar. O ne demekmiş? A'nın tümleyeni fark B. Peki fark işlemini kesişim işlemine nasıl dönüştürüyorduk arkadaşlar? A'nın tümleyenini yazıyorum. Kesişim. İkinci verilen ifadenin tümleyeni yani B'nin tümleyenini yazıyorum. Bu ifadedir. Bizden bunun tümleyeni de isteniyor arkadaşlar. Alalım hemen tümleyenini. Tümleyenini aldığımızda bu nedir arkadaşlar? A birleşim B. Yani şuraya yazıyorum A birleşim B. Peki arkadaşlar her iki işlem de birleşim işlemi olduğu için paranteze gerek yok. A birleşim B birleşim B'nin tümleyeni. B ile B'nin tümleyeni ne olur arkadaşlar? Evrensel küme olur. Evrensel küme ile de neyi birleştirirsek birleştirelim. Sonucumuz nedir arkadaşlar? Evrensel kümedir. Cevabımız Adana şıkkı. Son sorumuza bakıyoruz. Bir problem sorumuz.
otuz sekiz kişilik bir sınıfta öğrenciler ile ilgili bilgiler veriliyor arkadaşlar. Sınıfta Almanca konuşanların sayısı İngilizce konuşanların sayısının iki katıdır. Sınıfta yalnız İngilizce konuşanların sayısı iki dili konuşanların sayısının yarısıdır arkadaşlar. Sınıfta iki dilde konuşmayan üç kişi vardır. Şimdi arkadaşlar Almanca ve İngilizce dillerimiz var. Almanca, İngilizce dillerimiz var. Sınıfta Almanca konuşanların sayısı İngilizce konuşanların sayısının iki katıdır. Şimdi bu çok genel bir ifade. Bu sebeple ikinci öncüle bakalım arkadaşlar. Sınıfta yalnız İngilizce konuşanların sayısı. Yani burası iki dili konuşanların sayısının yarısıdır. Yani ben buraya iki A dersem eğer burası ne olur arkadaşlar? A olur. Sınıfta iki dilde konuşmayan üç kişi varmış. O da burada arkadaşlar. Şimdi birinci öncüle geri dönelim. Sınıfta Almanca konuşanların sayısı İngilizce konuşanların sayısının iki katıdır. İngilizce konuşanlar kaç A arkadaşlar? üç A. O zaman Almanca konuşanlar altı A olacak. iki A buradaysa dört A buraya kalır arkadaşlar. Artık e, bileşkeyi biliyoruz. A birleşim B ve dışarıdakini de toplarsak arkadaşlar sınıf mevcudunu verecek. Sınıf mevcudu nedir? yedi A artı üçtür. Peki bu kaça eşittir? otuz sekiz. Buradan yedi A otuz beş olarak bulunur arkadaşlar. Yani A kaçtır arkadaşlar? beştir. A'yı beş olarak bulduk. Peki bize ne soruluyor? Yalnız bir dil konuşan. Yani dört A artı A'yı soruyor. beş A. A yerine beş yazdığımızda beş kere beş cevabımız nedir arkadaşlar? yirmi beştir. Cevabımız Adana şıkkı. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.